Birisi altın sevkiyatında deşifre olunca... ...ben de ortalığa bir yem attım. Nasıl bir yem? Sevkiyat yaptım. Ferhat'la. El altında. Ortaklardan habersiz. Ee? Neyse. Sevkiyat patlatıldı. Mallar çalındı. Kimden şüpheleniyorsun? ...herkesten. Ben bugünlere böyle geldim. En yakınımdan bile şüphelenerek. Demem o ki... ...gözün kulağın açık olsun. Bugün beni sistemden çıkartmaya çalışan... ...yarın seni çıkartır. Bulalım bu haini... ...çıkartalım ortakların karşısına... ...cezasını onlar versin. Tamam. Dikkat ederim. Ya da bulunca bu şerefsizi bir sıkalım kafasına. Atalım denize. Hangi kıyıya vuruyorsa. Ne diyorsun? Sence Abdullah mı? Bakacağız Özgür. İlk hamlesini bir yapsın da. Kunduzi. işleri rolantiye alıyoruz. Anladın mı? Sahneden çekiliyoruz. Şimdi Abdullah Bey, pardon çok affedersiniz biraz uyukluyordum. Tam toparlayamadım. Neden çekiliyoruz? Ya dibine kadar geldik vurduk öldürüyorduk. Timur'la anlaşmaya mı vardık yoksa? Ulan sana ne? Şu emirlerini sorgulama yap. Ortalıkta da fazla görünme kaybol. Yasemin'le de iletişimi kes. Ya bu herif şimdi neden geri bir tasa geçti? Ne? Kuzeni miymiş öyle? Ne olur sus. Sus teyze. Nevin. Bütün bunlar Adem'in başına kalmasın. Tamam teyze, kapa bu konuyu. Ben seni buraya bunu konuşmak için çağırmadım. Tamam. Ay sanki bunlar her gün konuştuğumuz şeyler evin. yani. Yok kızım yok, bu böyle olmaz. Adem bıraksın bence işi. Ya söylüyorum zaten bıraktı ama dinlemiyor işte. Adem bir kere söz verdi mi öyle kolay kolay vazgeçmez. Vazgeçtiğinde de. Teyze bir şey diyeceğim. Burası çok karışık bu aralar. Bir de Ferda başımıza bela olmaz değil mi? Yok kızım yok. Ya kapandı gitti kaç senelik mesele o. Alacak verecek kalmadı Ferda ile. O şimdi hapisten çıkıyordu. Parasız kalmıştı ya öyle bir yokladı. Tamam. Kaybolur gider o. Peki ya kaybolmazsa? Ya ailemin dağılmasına sebep olursa? Kızım sen keyfinden mi yaptın bütün bunları? Ya keyfimden meyfimden bir şekilde oldu sonuçta. Öyle. Bak ne diyeceğim. Sen acaba uygun bir dille Ademe söylesen mi ha? Ee, belki bir şey demez. İyi sen neler söylüyorsun? daha neler ya? ya kızım adam seni seviyor. Ya, kızına da bayılıyor. Affeder belki. Bunlar öyle kolay kolay affedilecek şeyler mi Allah aşkına? Bir ilişkiye sır soktuğun bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bir tek senin sırrın var sanki neyin? Belki Adem'in de bir sırrı var. Senden saklıyor ne biliyorsun? insanlık hali kızım sonuçta insanız hepimiz insan Ben çayları tazeleyeyim. Evet. Yasemin Hanım. Fotoğraf sende kalsın. Belki bir şeyler hatırlarsın. ...çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsın, hiç kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli. Sakın kocanı, o fedaini falan benim üstüme salmayasın. Eğer bir kişiye bahsedersem benim hiç görmediğin bir yüzümle tanışırsın. Önce o ufak kız çocuğundan başlarım. Neydi adı, Ece miydi? Hayır, sakın. Böyle bir şey yapma sakın diyorum bak. Sakın sakın nedir? Sen akıllı olacaksın. Sen evdeki şiddetten kaçıyorsun başka bir şiddete sığınıyorsun. Üstelik bunu kendin planlıyorsun. Ve şimdi senin yüzünden benim kızım tehlikede. Bak kızımın başına bir şey gelirse ben onun saçının teline zarar gelmemesi için kendi hayatımdan, hayatımdan, vazgeçerim. hayatımdan vazgeçerim. O kadar kolay değil prenses. Bırak kolunu. Kuduzia elini veren kolunu kaptırır. Hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım. Anladın? Bak. Seni korumamı istiyorsan bana karşı dürüst olacaksın. Unutma bunu. <laughs> İyi geceler efendim. Nasılsınız? Ha, çok bekletmedim umarım. Güzel. Hızla konuya geçelim o halde. Öncelikle asla durmamamız gereken bir haldeyiz. Bu net. Bunlar işi özellikle yavaşlattılar. Ben bu süreci işlevsel olarak kullanabilirim. Zira Abdullah bana tam anlamıyla güveniyor. Yani beni kullandığını zannediyor. Bunun yanında Timur Abdullah'tan, Abdullah Timur'dan şüpheleniyor. Ki bu durum bizim operasyonumuz için bulunmaz bir nimet. Evet. Pilav ister misin hayatım? Hmm. <laughs> çok güzel olmuş. Ben istiyorum ama kahverengi olanlardan çok olsun. Dur bakayım. Ha, ah kahverengi. Şehriye kızım onun adı. Sen teyze? Ha yok, doydum ben. Kesenize bereket. Anne keser misin? Adem, geçmiş olsun oğlum. Neler gelmiş gene başınızda öyle? Sağ olun. Senin işin de zor be oğlum. Çok endişeleniyorum ben. Aklım sizde kalıyor vallahi. İyiyiz biz. Merak etmeyin. İyisiniz tabii. <laughs> Nevin hep sırt sırta veriyorsunuz. Birbirinizi destekliyorsunuz. Aile dediğim böyle olur işte. E, kolay mı senin işini de destekleyen, sorun çıkarmayan eş bulmak değil mi? <laughs> Yemeğinizi soğutmayın. Ha yok duydum, ben oğlum. Allah bunu bozmasın inşallah. İnşallah teyze. Oy teyzesinin kuzusu. <laughs> Pardon. Efendim Yasemin Hanım. Müsait misin? Evet.